Günaydın, bugün 20 Temmuz Perşembe, TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. İngiltere'de Haziran ayında beklentinin altında gelen enflasyon rakamları hafta ortasında global piyasaları olumlu etkiledi. Amerika endeksleri yılın en yüksek seviyelerinde yükselişini dün de sürdürdü. S&P endeksi günü %0.24, Nasdaq endeksi %0.03 yukarıda kapadı. Avrupa borsalarında pozitif kapanışlar takip ettik. İngiltere FTSE endeksinde %1.8 değer artışı yaşandı. Yurt dışı borsaların bu sabah genelde satıcılı tarafta hareket ettiğini takip ediyoruz. Netflix ve Tesla'da ikinci çeyrek sonuçlarının ardından kapanış sonrası işlemlerde hisse fiyatlarında yaşanan değer kaybı Amerika endekslerinin vadeli tarafta satışa dönmesine neden oldu. Netflix'in ikinci çeyrek gelirleri beklentilerin altında kaldı. Tesla'da ise marjlar üzerindeki baskı hisse fiyatlarını olumsuz etkiliyor. Çin Merkez Bankası beklentilere paralel 1 ve 5 yıl vadeli gösterge borç verme faiz oranlarında değişikliğe gitmedi. Asya borsaları üzerinde Çin'de zayıf gelen ikinci çeyrek büyüme verilerinin ve emlak sektörüne ilişkin artan endişelerin olumsuz etkileri sürüyor. Avrupa borsalarının da dünkü yükselişlerin sonrasında bugün hafif aşağıda açılması bekleniyor. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları ve ikinci el konut satışları verileri bulunuyor. İçeride ise bugün TCMB Para Politikası Kurulu toplantısı takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise salı günü yaşanan satışların sonrasında dün yukarıda kapanış oldu. BIST endeksi günü %3.24 yükselişle 6571 seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul üzerinde satış baskısında durulmanın sürmesini, endeksin bugün de güne yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Teknik olarak bakıldığında Borsa İstanbul'da 26 Mayıs'tan beri etkili olan yükselen trend ara düzeltmelerle devam ediyor. Endekste kısa vade kritik noktalardan biri olarak izlediğimiz 6600 seviyesinin aşılması durumunda yükselen hareketin teknik hedefi 7100 seviyeleri olacak. Günlük bazda direnç olarak 6710 ve 6800 seviyelerine bakılabilir. Destek olarak 6470 ve 6350 seviyeleri önemli olacak. Endekste olası bir geri çekilmede kısa vadeli stop loss, zarar kes seviyesi olarak ise 6230 seviyesi izlenebilir. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, Agesa Hayat, Europaptezol, Koç Holding, Koroplast, Mavi Giyim, Oyak Çimento, Tofaş Fabrika, Türk Hava Yolları, Türkiye Sigorta hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.